Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san ki.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya. Biz burada hizmet yapıyoruz. Sizler burada terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Haylaz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir promo kod ile karşınızdayım. Gençler, bugünkü promo kodumuz ekranda gördüğünüz gibi kapak fotoğrafından 15 adet şey veriyoruz gençler. Ne taşıydı? UMP, UMP biliyorsunuz. Bakın hemen göstereyim. Şu an yalancı olmak istemiyorum çünkü benim verdiğim her kod doğrudur. Bakın göstereyim sizlere. Bu UMP'yi görüyorsunuz şu an ekrandaki. Bunu parça olarak 15 tane taş veriyoruz. Yani yükseltme taşı olarak 15 tane. Bugünkü kodumuz bunu veriyor. Almak isteyenler varsa her zamanki gibi benim abonelerim çok iyi biliyor. Saat tam tam 7.30'da yeni kodumuzu dağıtacağım. Nasıl dağıtacağım hemen onları merak edenler oluyor. Gençler, kodumuzu ben her zamanki gibi saat 7.30'da yorum yapanlara yanıt olarak veriyorum. Mesela örneğin bir yorumunuza bile karşılık olarak kodu atabiliyorum. Yani örneğin rastgele bir şeyler yazın. Rastgele ABC falan yazın. 1 2 3 ya da benimle ilgili bir şey olabilir. Dediğim gibi gençler, bunları yaparsanız daha iyi olur. Çünkü sonrasında size kodu gönderiyorum gençler. Saat tam 7.30'da akşam. Yani tahmini bir saati buluyor. 1-1,5 saat sonra. Dediğim gibi gençler, siz de erkenden kodu almak isteyenler varsa rastgele yorum yapın. Bu arada yeni kanalımı keşfedenler abone olursa şimdi koddan daha erken haberdar olurlar. Bir de bildirim zilini açarlarsa. Çünkü bildirim zili açık olduğu zaman direktmen kod size geliyor paylaştığım gibi. Eğer bildirim zili açık değilse kodlar geç gelir, yani geç sana gelir. Çünkü ben mesaj attığım zaman abone olmayanlara çok geç geliyor. Bir de bildirim zilini açmayanlara. O yüzden dediğim gibi abone olup bildirim zilini açarsan erkenden koddan haberdar olabilirsin. Sen de abone olup bildirim zilini açıp like atıp bize destek olabilirsin. Yorumunu eksik etmeyi unutma çünkü yanıt olarak kodu veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın gençler. 7.30'da görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.